Hayatının ayrıntısının en fazla bilinmesi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün Resullerin seyyididir. Nerede görüyoruz? Miraç hadisesinde herkes kendi devrinin mümessillik vazifesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi etmek için, kendi devrinin emanetini Efendimiz'e tevdi etmek için, Efendimiz'e bırakmak için ne yaptı? Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da Efendimiz'in arkasında namaza durdu. Allah'a şükreden kendi devrinin bütün şükürlerini her peygamber Efendimiz'in arkasında namaza durarak, işte yüz yirmi dört bin peygamber her birerler arkasında durarak Efendimiz'e tevdi ettiler. Onun arkasında namaza durdular. Peygamberlerin reisi, seyyidi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bütün enbiyanın imamıdır. Evet, onların hepsine imamlık yaptı. Bütün asfiyanın serveridir. Yani bu geçmiş cenaha baktığımız zaman bütün Peygamberi Zişan Efendilerimizin en ekmelidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onlar Efendimiz'i tasdik etti, eder. Bütün mucizeleriyle ve bütün ihbaratlarıyla, getirdiği haberlerle Efendimizin hakikatine şahitlik ettiği gibi Efendimiz'den sonraki bütün asfiyaullah ve evliyaullah da kerametleriyle, meziyetleriyle, faziletleriyle, ilimleriyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine şahittir. Burada da dedi ki bütün asfiyanın serveridir.